Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. JK'ye kesinlikle romantik komedi diziler izlemek yasaklanmalı. Geçen attığım videoda tavşan aktör olup seslendirme yapıp durmuştu. Bu seferse ARMY'lerle bildiğiniz flörtleşip durdu. Şöyle ki bir ARMY yazdığı kelimeyi tersten okumasını istedi. Çünkü sözü okuyunca eşlerin birbirine kullandığı Korece bir ifade oluşuyordu. JK'dense şöyle bir cevap geldi. Karıcığım, söylememi istesen de böyle şeyler yapmayacağımı demiştim. Bildiğiniz karıcığım şeklinde hitap etti. Bir başkası bugün üzgünüm deyince seni kim üzdü, kim o, o kişiyi buraya getir dedi. Oppa senden hoşlanıyorum demek istiyorum yazan ARMY'ye JK'in cevabı şimdi tam sırası, söyle bana benden hoşlandığını oldu. Bir ARMY sadece laleleri seviyorum yazdı. JK'den cevap senden çok hoşlanıyorum oldu. Allah Allah, burada laleyi seviyorum demişti ama bizimkisi bildiğiniz ilanı aşk etti. Bir ara dizi repliklerine bile geçtiler. ARMY 2521 dizisindeki aramızdaki gökkuşağı repliğini yazdı. JK de dizideki sahneyi canlandırıp aramızdaki aşk gökkuşağına ihtiyaç yok dedi. Vallahi hangi birini sayayım bilemedim. Biri gül dedi, güldü. Doğum gününü kutla diyene doğum gününü kutladı. Burada gece 11 iyi geceler öpücüğü yolla diyene öpücük yolladı. Ama benim en çok hoşuma giden Jimin'i kıskanıyorum, Jimin'i tutma diyen ARMY'ye Jimin'i tutmaya devam edeceğim diyerek dil çıkarması oldu. Bu cevabı dolaylı olarak anlayacak kişilere de gitmiştir.
지금 질투하는 거예요 지금? 질투하세요. 전 지민이 계속 잡겠습니다.
Videoyu JK'in ARMY'lerle flörtleştiği diğer mesajlarla bitiriyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
띵동.
행복한 꿈 꿔. 잘 자. 좋아한다고. 말해줘 이제. 좋아한다고.
Happy birthday to you. Happy birthday. Loving you girl is such a lonely feeling. Whatever I say you do. But I wish you knew, baby, where you are tonight. 그럼 점점 더 좋아해주면 되지 않을까? 그럼 점점 더 좋아해주면 되지 않을까? 내가 그렇게 보고 싶어? 알았어. 온다 내가.
엄마. 엄마. Yes. Yes. 일로와, 안아줄게. 일로와, 안아줄게. 꿈에 갈게. 꿈에 갈게. 맞아요. 넌 나의 전부예요. 맞아요. 넌 나의 전부예요. 자, 그럼 오늘은 여기까지 하겠습니다. 자, 감사합니다. See you soon. Bye bye.